Merhaba ve Hard Reset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Logitech MX Master 4'ün USB-C ile şarj olup olmadığını cevaplayacağım. Haydi başlayalım. Ve bu sorunun cevabı evet, şarj oluyor. Gördüğünüz gibi burada faresini elime alırsam USB portunun tam üstte olduğunu görebilirsiniz. Ve USB-C kablomuzu kolayca o girişe takabiliriz. Ve şimdi görebiliyoruz ki kusura bakmayın, şu anda gerçekten şarj oluyoruz. Ve küçük bir eğlenceli bilgi olarak 1 dakikalık şarj 3 güne kadar kullanım süresine ya da 3 saate denk geliyor. Aslında hangisi olduğunu tam hatırlamıyorum ama USB kablonuzla tam şarj size 70 güne kadar kullanım süresi sağlamalı ki bu bir akümülatör için kullanılan pil için değil ama USB-C şarjlı fare için çok çok fazla.
Ve
Sanırım evet, dürüstçe bir cevap çünkü bu fare için epey para ödedin değil mi? Ama evet, bu videonun sonu bu. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve her zaman olduğu gibi izlediğiniz için teşekkür etmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.